Evet, herkese selam arkadaşlar. Bugün Dan Patlansky'den Bring the World to Its Knees'i göstereceğim. Şimdi şarkının akort sistemi, tüm telleri yarım perde geri çekiyorum. Ondan sonra da drop D yapıyorum. Yani drop do diyez olacak, tamam mı? Yani akort sistemim şöyle, tek tek veriyorum. Tamam mı? Şimdi drop tuninglerle ilgili bir tavsiye vereyim. Şimdi teller gevşedikçe salınım artıyor. Akort, mesela akort aletinde en üst tele vurduğunuz zaman bunu böyle ortada tutturmak zorlaşıyor. Çok fazla böyle ileri geri gidiyor. O yüzden telleri gevşettikten sonra böyle hafifçe çekerek esnetin. Hafifçe ama. Ondan sonra tekrar e, akort edin. O zaman daha iyi oturuyor, tamam mı? Sahnede çünkü çok başıma geldi bu. Drop D'yi alıyordum mesela. Telleri esnetmediğim zaman şarkı içinde kaçıyordu. Akort bozuluyordu. Sonra işte şarkı içinde akort yapmakla uğraş falan filan. Tamam, şimdi intro ile başlayalım. Ee, şarkı Strat'la en üst manyetikte çalıyorum. Ee, clean tone'um böyle düz bir clean tone. Tabii pesleştiği için daha böyle bir sound şey geliyor. Daha bir ağır, güzel geliyor. Bir de drive açtığın zaman da bayağı bir tatlı geliyor. Drive ile pes tonlar çok hoş gidiyor. Bayağı güzel gidiyor. Şimdi e, Pugilist Distortion açtım. Tamam. Şimdi introyu çalıyorum. Bu arada çok hafif reverb de var. Tamam. Şimdi clean ile çalıyorum daha yavaş. Biraz daha yavaş çalacağım. Şimdi riff arasında şunları yapıyor.
Bunları elinizin geldiği gibi en üst iki tel ileriden geriye doğru slide yapıyoruz, tamam mı? Tamam, şimdi sözlerin girdiği yere bakalım. Tamam, şimdi clean ile yavaşça çalıyorum. En üstü burada. Bura aynı zaten introyla. Hop, fretten düştük. Tamam, daha yavaş gösteriyorum. Bak şuralarda hafif ölü vuruş olabilir. Bak şurası. Buradaki sol hafif ölü vuruş olabilir. Tamam mı? Şarkıda da öyle. Tamam, sözleri bir açayım. Tamam, şimdi geldik nakarata. Nakaratta Amount of changes, I feel my head green. Love is surviving, it's make my soul so lean. I'm ready to raise up, point me to my knees. Won't you help me now? Bring the world to its knees.
<clears throat> Tamam, nakarat şöyle. Re'ye bastım. En alt teli basmıyorum. Orta parmağı. Tamam mı? Şöyle. Many changes. Sonra yüzük parmağım olduğu yerde kalıyor. Hop, buradan do'ya geldim. Many changes. Sonra C'ye gitti. Sonra bunu yapıyor, tamam mı? Baştan. Burada en üst teli susturuyorum baş, parma baş parmağımla, aynen. Many changes, feel my heavy green. Love is surviving, it's made my soul so lean. I'm ready to race, so point me to my keys. Won't you help me now derken burada A yediye geldi yani. Tabii en üst tel drop olduğu için şey basmıyorum, bara basmıyorum bak. Sonra burada sol'e geldi. Sol yedi. La yedi, sol yedi. Tamam. Tamam, şimdi verse'ten bağlayalım. Feel the time is running, running too late, but to make it stand. So many years I spent now running the world with the master plan. Many changes, feel my heavy green. Love is surviving, it's made my soul so lean. Ready to raise up, point me to my keys. Won't you help me now? To bring the world to its knees. Tamam. Bu arada verse'ü çalarken hafiften volümden kısabilirsiniz, tamam mı? Normalde çok gainli ya. Intro riffini çalmak için. Çok hafif kıstım bak. Tamam, bu arada verse'den nakarata geçerken bak ilk ritim şöyle. Burada şey yapıyor. Many changes. Yavaşça göstereyim. Many changes. Tamam. Many changes. Feel my Evergreen. Love is surviving. Of, sesim çatladı. Da, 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 da. I'm ready to race, so point me to my keys. Won't you help me now? Tamam. Hop, fena düştü. Evet, şarkı bu kadar arkadaşlar. Videoyu faydalı bulduysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.